Lütfen. Allah aşkına öyle bir şey olur mu ya? Uzun uzadıya ben şimdi şey yapayım. Kes abi kes. Asla. Kafanda soru işareti kalmasın. Gerekli malzemeler. <laughs> Siktir lan.
31'e 7.
Benzer.
Benzemesin.
Lütfen. Katiyen. Lütfen. Lütfen. <laughs>
31'e 8.
O tatsız olayı unut. Geçmişe bir sünger çek. Sünger çek ya. Sünger çek ya.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Şşt, saçmalama. Hayal gücün geniş senin. Hayal gücün geniş. Kafanda kuruyorsun. Saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam öyle 2 dakika olmaz. 40 saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz. Tamam kestik.
Çöp.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Ölme ölme. Aman ha aman sus. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. Yaz ihtiyar. Haşhaş. Dur ne oluyor? Kalkma. Dur ne oluyor lan? Korkacak bir şey yok ya. Domates. Evet. Peynir. Susam. Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Değil, janjanlı.
Böyle civcivli.
Yani kımıl kımıl işte ya, yanar döner. Janjanlı, kafa karıştırma. Evet. Davul fırın. Saç kurutma makinesi. Bir de para sayma makinesi.
Ana.
Yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Engo mengo. Olmaz. Katiyen. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yamuk olmaz. Beyler. Beyler ben repliği unuttum. Aman birini bulun bana.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine ben. Doktor.
Efendim.
34 8.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine benzemesin.
Gülerek söyleyince ne?
Doktor.
Doktorun amına koyayım.
Doktor.
Efendim canım.
Kozmetik işine benzemesin.
Hiç benzer mi? Hiç benden öyle bir şey bekliyor musun sen?
Doktor.
Siktir lan. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al.
Niye ya?
Öyle esti bana. Şuna bak. Sen gay misin?
Ah amına koyayım. Ne oldu ya? Olmaz katiyen. Size olmaz. Beyler saatlerimizi ayarlayalım. Depoda görüşelim.
Kaça ayarlayalım abi?
Depoda görüşülüm. Görüşülüm.
Görüşürüz.
Sakın görüşmeyelim. Görüşülüm. Size olmaz. Beyler saatlerimizi ayarlayalım. Depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Kaça ayarlayalım? Sen 4'e ayarla. Sen de 2 saat geri al.
O niye ya?
Öyle esti bana. Ayarladın mı 4'e? Al benimkini de ayarla şimdi.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar. Amına koy, koy amına koy. Anlat her şeyi. <laughs> Olmaz, yalan oldu.
35'e 6.
Ha?
Doktor kozmetik işine benzemesin. Doktor kozmetik işine benzemesin.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Uydurma. <laughs> Uydurma ne? Doktor takma yarak işine benzeme.
35'e
Doktor.
Ah amına koyayım. Ne oldu ya?
35'e 9 çak.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Ulan sen Doritos'un adamısın pezevenk! Benim kafamı bozma.
Doktor kozmetik. Doktor kozmetik işine benzemesin.
Benzemez. Biraz haşhaş.
Gemi.
Doktor yamuk olmaz değil mi? <laughs> Saçmalıyorsun.
Hayda.
Şey dedim. Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Defter çıkmadı yerim.
Gıcır gıcır değil. Janjan nedir janjan? Bana okularlık yapma. Janjan ne?
Tamam yaz can can.
Heh. Ondan sonra davul fırın. Tamam, davul fırın.
Dolfren ne?
Davul fırın. Saç kurutma makinesi. Evet. Bir de para sayma makinesi.
Para sayma makinesi.
Evet.
Oo güzel.
Güzel, evet. Yalnız şöyle bir şey var. Bende böyle bir alet var. Yok öyle bir şey yok. Otur ya, korkma ya. Domates, korkma ya. Domates. Domates, peynir, susam. Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Fosforlu değil, janjanlı, janjan.
Böyle civcivli.
Ya civciv değil, böyle kımıl kımıl var ya, yanıp sönen.
Böyle gıcır gıcır ses yapıyor.
Ya ses yapıyor değil ya. Janjan nedir janjan?
Can can yaz can can.
Janjan, bana ukalalık yapma. Tamam.
Tamam tamam.
Şey fırın, bu amına kodum fırınından, evet. Ondan sonra at yara, bir de şey böyle bol taşak.
Kaşık.
Kaşak değil, taşak ya, bildiğin taşak yok mu?
Topla topla topla. Kimlere satıyorsunuz bunları?
Sakın ha, satmak yok. Biz satıcıyız. Satıcıyız.
Ne siz?
Satıcıyız. <laughs> Ne karesi lan? Ne karesi?
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Al, sana bak veriyorum dur. Bunları satıyor.
Efendim? Alın şunları.
Ne karesi lan? Ne?
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Alo bak kimi veriyorum bak. Biz şeyiz biz uzun uzadıya anlatacağım da dur kafam karıştı.
Nesiniz peki?
<laughs> Ne karesi lan? Ne?
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Alo bak kimi veriyorum bak.
Alo? Kime satıyorsunuz?
Satma falan yok, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz amirim. Yeseniz oğlum. Yerken siz geldiniz abi.
Alın şunları. Şunu da alın. Toplayın. Yürüyün gidiyoruz.
Ne karesi lan?
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Alo. Bak kimi veriyorum bak.
Alo? Kime satıyorsunuz dedim.
Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Yiyorduk siz geldiniz abi.
Alın şunları. Şunu da alın. Toplayın. Kalmasın kimse. Yürüyün.
Abicim sen benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Kaç kişi çalışıyor? Evet. Evet. Tertemiz burası. Yayıyorum ki magazin kaç dakikadır normalde abi? 4 tamam abi. Unuttum. Abicim sen gelip benim malımı gördün mü? Keser sapı gibi gidiyorum ben. Keser sapı gibi ya. Tamam. Hazırız. Abicim pardon. Abicim sen benim tesisimde kaç kişi çalışıyor şu an biliyor musun? Kaç kişi? Evet. Ya nasıl temiz olmaz? Hijyen diyorum. Pırıl pırıl abicim, ben kendi yemediğim cipsi başkasına yedirmiyorum. Benim prensibim bu. Hijyen.
Doktor bu ne?
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bu ne? Bunlar insan yiyecek. İnsan. Küçük yap bunları. Alo.
Aile bu. Doktor yaktın bizi.
Merhabalar. Ben sizi hiç tanımıyorum. Ben sizi hiç tanımıyorum. Orada cips yerken hepimizi aldılar. Şimdi bunun şeyini yapmayalım. Sizi tanımıyorum ben. Rami'den geçiyor mu abi? Rami'den geçiyor mu abi? Geçmiyor. Beni niye aldılar? Ben onu anlamıyorum. Ben orada cips yiyordum. Siz ne yaptınız da aldılar sizi?
Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım lütfen. Abicim senin bir cipsten bek bici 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 bici. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Hepimiz cips yiyen insanız lütfen. Cips yiyen insanlarız. Birbirimize oyun yapmayalım. Senin bir cipsten beklentin nedir? Allah aşkına bana bir desene. Evet. Evet. Tamam. E amına koyayım biz başka bir şey mi söylüyoruz size? Kaç paket lazım sana? Kaç paket hazır? Hoppa <laughs> pardon. Önce telefon. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım lütfen. Trinity, I mean. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım lütfen. Hepimiz cips yiyen insanlarız. Evet. Tamam. Ben sana aynı lezzette bir şey yapacağım. Yalnız bak. Ağzımda lokma var, beni konuşturma. Şöyle bir şey söylüyorum sana. Ya çayla o kadar güzel gidiyor ki. He. Geçen annen aradı. Cips yiyor böyle çayla. 5 çay yapıyor ya kadınlar. Ya nasıl zevkli, nasıl zevkli. He.